Merhaba, hoş geldiniz. Biliyorum bu video biraz geç oldu. Ee, geç olmasının nedeni aslında slaytları, hazırladığımız sunumların biraz daha anlaşılabilir düzeyde olmasıydı. Buna gayret gösterdim. Önemli olan geç olması değil, anlaşılır ve en basit düzeyde olmasıydı. Umarım siz de dinlerken büyük bir keyif alacaksınız. Hazırsanız başlayalım. Bugün inceleyeceğimiz konu swap. Hoş geldiniz. Evet, şimdi swap'ları incelemeye başlayabiliriz. Swap'lar aslına baktığımızda e, kısaca swap iki tarafın ellerindeki finansal enstrümanı değiş tokuş anlamına geliyor. Yani ben size başka bir finansal enstrüman veriyorum. Sizden karşılığında başka bir finansal enstrüman alıyorum. Bunlar para swap'ı, faiz swap'ı, çapraz döviz, döviz swap'ı gibi isimlerle karşımıza çıkabiliyor. Peki swap nasıl gerçekleşiyor? Kısaca şimdi buna bakalım. Diyelim ki dolar T L kuru yedi T L olsun. Soldaki arkadaşımızın, yeşilli arkadaşımızın elinde yedi milyon T L'si var. Ve T L'ye uygulanan faiz oranı yüzde on. Sağdaki arkadaşımızın elinde de bir milyon T, bir milyon dolar olsun. bir milyon doların faizi de yüzde bir. yüzde bir faizle bir milyon doları soldaki arkadaşımıza veriyor. Soldaki arkadaşımız da sağ taraftakine yüzde on faizle yedi milyon T L'yi veriyor. Yani bir milyon doların karşılığı yedi milyon T L, faizleri de T L'nin yüzde on, doların da faizi yüzde bir. Bunlar ellerindeki dolar ve T L'yi takas ediyorlar. Birbirleriyle takas ediyorlar. Ve aradan bir yıl geçiyor. Bir yıl sonra neler yaşanıyor? Onlara bakalım. Bir yıl sonra soldaki arkadaşımızın elinde hatırlıyorsanız bir milyon T, bir milyon dolar vardı. bir milyon doları sağdaki arkadaşımıza bir milyon on bin T, on bin dolar olarak veriyor. Yani bir milyon T L artı bir milyonun getirdiği yüzde bir faiz. Sağdaki arkadaşımız yedi milyon T L almıştı. yedi milyon T L yüzde on faizi ile birlikte yedi milyon yedi yüz bin T L olarak soldaki arkadaşımıza veriyor.
Peki B D D K neden sınırlama getirdi? Biliyorsunuz bir ara yasaklanmıştı bu, e, üç tane banka yasaklanmıştı. Daha sonradan yasakları kaldırıldı. Bankaların swap limitinin yüzde ondan yüzde bire çekildi. Bu ne anlama geliyor? B D D K neden sınırlama getirdi? Şimdi bunlara bakalım. Aslında B D D K şunu düşünüyordu. Yabancıların gelerek içeride swap'la işlem yaparak içeriden döviz kurunu yükselttiğini düşünüyordu. E, yapılabilir mi? Aslında yapılabilir. Yani çok, e, bunun önünü tıkayabilecek bir yasa, bir şey yok. E, sadece swap limitini düşürerek bunların biraz daha az olmasını sağladı B D D K. Peki nasıl yapılıyordu? Bu şekilde döviz kuru nasıl yükseltiliyordu? Şimdi ona bakalım. Örneğimizin tekrar en başına dönelim. Dolar T L kuru tekrardan yedi lira olsun mesela. Hatırlıyorsunuz soldaki <laughs> arkadaşımızın elinde halen daha yedi milyon T L'si var. Sağ, e, yüzde onda faizi var. Sağdaki arkadaşımızın elinde de bir milyon dolar var. Onun da faizi yüzde bir. Şimdi yüzde bir faizle bir milyon doları alıyor. Karşılığında da yedi milyon T L'yi yüzde on faizle veriyor. Bu bir milyon doları alan arkadaşımız işini görmek için bir milyon dolarla gidiyor. Peki sağdaki yabancı arkadaşımız ne yapıyor? Sağdaki yabancı arkadaşımız yedi milyon T L'sini getiriyor, bankaya yatırıyor. yedi milyon T L'ye karşılık da bankadan dolar alıyor. Tabi biliyorsunuz bir yerde do-, e, ne, ne çoksa onun fiyatı düşüktür. Yani dolar çoksa doların fiyatı düşüktür. T L çoksa T L'nin fiyatı düşüktür. Bu örneğimizde arkadaşımız elindeki T L'yi dolara çevirdi. Yani dolar verdi, karşılığı, şey, pardon çok özür dilerim. Do, e, T L verdi, karşılığında dolar aldı. Yani piyasada dola-, T L'nin daha fazla olmasını sağladı. Piyasada T L daha fazlaysa onun değeri düşer. Piyasadan dolar çekti kendisine, doların fiyatı artmış oldu. Ama bu artış, e, biraz sınırlı bir artış di-, ol-, oldu diyelim. Mesela ortalama bu arkadaşımızın alış kuru yedi onlara falan gelecektir muhtemelen. Çünkü yavaş yavaş aldığı için hepsini yedi liradan alamayacaktır. O yüzden ben buraya yedi on yazdım. Bu, bu örnekler tabii ki kurlar falan hepsi örneklem üstüne kurulu. yedi ondan diyelim ki elindeki T L'den dolara geçti. Bu durumda elindeki doların miktarı dokuz yüz seksen beş bin dokuz yüz on beş dolar yapıyor. Hatırlıyorsunuz bir milyonu vardı. Şimdi dokuz yüz seksen beş bin dokuz yüz on beş doları var. Bu dokuz yüz seksen beş bin doları arkadaşımız yüzde bir faizle bankaya yatırıyor.
Bir yıl geçiyor. Bir yıl sonra dokuz yüz seksen beş bin dokuz yüz on beş dolarını alıyor. Karşılığında da yüzde bir faizi ile birlikte bu para dokuz yüz doksan beş bin yedi yüz yetmiş dört dolar yapıyor. Tabi aradan bir yıl geçtiği için dolar kuru artıyor. Diyelim ki dolar kuru sekiz lira on olsun. Biliyorum bu aşağıda dolar kuru sekiz lira yazıyor ama biz sekiz lira on kuruş olarak düşünelim bunu. Neden sekiz yazdığımı şimdi açıklayacağım. Bu arkadaşımız elindeki doları bozduruyor ama hepsinin bozumu sekiz ondan gerçekleşmiyor. Neden gerçekleşmiyor? Çünkü bu sefer piyasaya dolar sürüyor, karşılığında T L alıyor. Yani bu sefer piyasada dolar fazla oluyor. Bu yüzden sekiz ondan değil, daha fazla dolar sürdüğü için sekiz liradan ortalama maliyeti gerçekleşiyor. sekiz lira maliyetle de dönünce elindeki doların T L karşılığı yedi milyon dokuz yüz altmış altı bin yüz doksan iki T L yapıyor. Şimdi hatırlıyorsunuz bir milyon doları alma zamanı, çünkü aradan bir sene geçti. Bir yıl sonra arkadaşımızın elinde yedi milyon yedi yüz bin T L artı iki yüz altmış altı bin yüz doksan iki T L var. Karşılığında da e, alacağı para dolar bir milyon on bin dolar var. Şimdi ticaret gerçekleşiyor. yedi milyon yedi yüz bin T L'sini veriliyor. Karşılığında bir milyon on bin dolar alıyor. iki yüz altmış altı bin yüz doksan iki T L'si de vardı, hatırlıyorsunuz. Bunu da yani yurt dışına tekrardan geri dönerken T L'yi bir şey yapamayacak tabii ki. Doları çevirip gidecek. Bu yüzden sekiz kurla dönersek bunu da iki yüz altmış altı bin T L'yi o da tam olarak bize otuz üç bin iki yüz yetmiş dört T L yapıyor. Yani bu örnekte şunu görüyoruz biz. Normalde bir milyon on bin T L alması gerekirken bu işlemi yaparak fazladan otuz üç bin dolar daha kazanıyor. Bu şekilde de dolar kuru birazcık daha yükseltilmiş olabilir mi? Olabilir. Dolar kuru ne kadar yüksekse buradaki rakamın artması o kadar fazla olacaktır. Kısaca swap aslında bu demek. Yani elimizdeki para birimini, faizleri değiş tokuş işlemi gibi düşünebiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.